Selam arkadaşlar, bugün Minecraft'ta gizlice SMP serverlarındaki hesaplara girip trolleyeceğim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar ilk SMP sorularına girdim arkadaşlar. Server'da L Mas King abi ismini unutmayalım. Abi şimdi arkadaşlar adamın hesabına gireceğim. Adamın hesabına girince bende OP de olacak. Yani mükemmel olacak. Şimdi abi adamlar bir şey diyecek mi? Şöyle diyeyim. Banlamasınlar. Banlasalar bile zaten gireceğim. Masola King abi adam ismi. Cisa yazıyor. Neyse arkadaşlar şimdi adamın hesabına girerek trolleyeceğim. Kivagi Magi diyor arkadaşlar. Nece konuştuğunu bilen varsa yorumlara yazsın. Şimdi o zaman hemen adamın hesabına girelim. Arkadaşlar adamın arkadaşlar girdim, gördüğünüz gibi adamın eşyaları bile var. Mustafa King. Ah, adam da girdi. Adam da girdi, ben de girdim. Ben bir daha girdim abi. Giremezsin sen. Aa, girme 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 girme. Arkadaşlar şu anda garip bir şey oluyor. Eşyalar gitti. Adam clear çekti galiba. Arkadaşım. Bakalım ne yapmışlar. Burada ne var? Oha abi bu ne lan? Mob farm mı yapmışlar? Mob farmmış. Şimdi diğer adam nerede acaba? Aa şey OP yok arkadaşlar. Galiba diğer arkadaşında OP var. Abi şunların ben eşyalarını atayım abi. Neyse arkadaşlar diğer hesaptan girek. Şu P botonda belki onda OP vardır. Arkadaşlar diğer arkadaşın hesabıyla girdim. Bunda da OP yok. İkisinde de OP yok. Aga bu ne yapmış? Arkadaşlar o zaman sizin için like atın arkadaşlar. Bu MLG yapayım. Like attıysanız bu MLG yapıyorum. Arkadaşlar adamın eşyaları şurada kaldı. Şuradan atladı adam. Neyse ben o adamın eşyalarını bir alayım şöyle şunları kırarak. Arkadaşlar şu an benim serverda olduğumu bilmiyor onun arkadaşı. Masoli King. Galiba bu adam da AFK'ydı. Şu anda hesabına da girmiyor hiç server. Neyse şuraya bir gireyim. 10 blok yeter galiba. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyenlerin %99.2'si kanala abone olmuyor yani. Abone olursanız çok iyi olur. Şu elektrası var mı bunun? Varmış. Çok iyi. Şöyle ben şunu da alayım. Şunları da takalım abi. Beleşten netherite set de oldu. Şöyle adamın şeyi varmış lan. Bir dakika abi. Bir dakika şunu şöyle alalım abi. Alevden içerisi de var. Bu fırlatılmıyor mu abi? Abi bu niye fırlatılmıyor? Bir dakika. Galiba şu şeyi var. Şöyle bakayım. Aha şimdi oluyor. Abi çok iyiymiş lan. Adamlar bayağı bir kasılmış ama bayağı da iyi de yapmış yani. Biz de adamın hesabına girdik. Arkadaşlar bu arada adamın hesabına girip şey yapmayacağım. Sunucuyu falan patlatmayacağım. Sadece sonra bakacağım. Zaten eşyalarını geri aldım oradan.
Şöyle bakalım. Nether'da ne yapmışlar acaba? Nether'a bakalım. Burada ev var abi. Ev değilmiş. Şöyle bir Nether'a bakalım. Nether'da bir şey yapmamışlar gibi. Ay, oğlum. Nether'a gitmişler ama. Neyse arkadaşlar, o zaman diğer soruya geçelim. Server whitelist yapmış ama gördüğünüz gibi burada şuna getirince abi isimler gözüküyor. Neymiş? Inward alttan tire'ymiş. Hemen giriyorum ben bu hesabı. Arkadaşlar girdim. Bunlar ne yapmış abi buraya? Bir dakika. Creative mod var. OP mi? OP abi. Bu ne lan? Adam harita yapıyor galiba. World Edit varsa kesinlikle bu harita yapıyor. Aynen abi, World Edit var. Adamlar buraya harita yapıyor abi. Galiba Minecraft haritası yapıyorlar. Ben de Minecraft haritasına girdim adamların. Şöyle bir TP atayım. Şuna bir TP atalım. Ne yapıyor? Ne yapıyor abi? Nerede? Nerede lan? Spectator'da mı abi? Diğerine bir TP atmaya çalışalım. Attım. Bu ne yapıyor? Aa! Abi adamlar harita yapıyor. Adamlar bildiğin harita yapıyor abi. Abi adamlar harita yapıyorken adamlara server'a girdim. Arkadaşlar adamlar resmen harita yapıyor lan buraya. Minecraft haritası yapıyorlar. Ben de adamların Minecraft haritasına gizlicine girdim yani. Bakalım şöyle haritaya. Ne haritasıymış? Bunları galiba kopyalayıp birleştirecekler. Ayrı ayrı yapmışlar. Ne yaptıkları da belli değil ki abi, bu adamlar ne yapmış? Bakalım şöyle. Galiba abi bunun içine parkur yapacaklar aynen. Bunun içine parkur yapacaklar. Haritayı ama abi buradan oraya zıplanmıyor ki. Bir dakika deneyelim. Şu double jump. Şöyle. Yok abi atlamıyor. Bunlar galiba buraya parkur yapacaklar şöyle. Şöyle şöyle. Aa, adam survival'da. Kırtı yaptım. Aynen abi, buralara parkur yapacaklar galiba. Şöyle bir parkur yaparlar. Şöyle gelirler. Diğer soruya geçelim. Bu adamlar harita yapmış. Aa! Aga bu ne? Arkadaşlar. Abi bu ne? Oha arkadaş. Aga galiba bu PvP yeri, PvP yeri. Aga. Adamlar ne yapmış lan?
Arkadaşlar Builder'ların serverına girdik ya yanlışlıkla. Neyse diğer soruya geçelim. Dedim sonunda sorulara. Var diyor abi adam, what diyor. What diyeyim. Sen kimsin diyor abi adam. Bir de şey dedi. Yes dedi. What dedim, yes dedi. Bu arada adamın şeyiyle girmişim yanlışlıkla. Diğer sunucundaki How did server, sana ne? Sana ne dedim. Sana ne? Sana ne dedim? Sen kimsin? Sen kimsin? Tanıyormuş. Tanıyormuş. Rastgele. Sor mu? Vasirin. Dur bir. Diğerinin adamı alayım. İsmini alayım da adam şaşırsın öyle. Bir yerde paylaşmadım diyor adam. Neyse adamın diğer hesabıyla gireceğim. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıyla girdim. Diğer adam hesabıyla girdim. Sarı.
Bana şeyi açıkla. <laughs> Oğlum bak, bir tane hile mi var? Nasıl buluyorsun onu?
Discord'da adamla azıcık konuştuk. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya 100 like gelirse arkadaşlar, yani ikinci bölümünü direkt gelir yani. 100 like abi.